Yağmur, doğanın sessiz fısıltısı, toprağı uyandıran, ruhu dinlendiren bir dokunuş. Bazıları için yalnızca yağmur ama dikkatli bakan için yenilenme. Her damla yaşamı hatırlatan küçük bir mucize. Hayat bazen hızla akar gider. Yağmur durmayı, hissetmeyi ve anlamayı öğretir. Yağmur yalnızca dışarıda değildir. İçimizde de bir şeyleri yıkar, gürültüyü susturur, sessizliği getirir. Peki sen bu sessizlikte ne duyuyorsun? Yağmur bir hatırlatmadır. Yeniden yeşermek için hayata küçük molalar almak gerekir. Kendine bir şans ver. Daha fazlası için Hakan Göksel.